Zarife! Zarife!
Lan ne geldin gece gece?
Seni çok özledim Zarife.
Lan oğlum gören de aylardır görüşmüyorsun sanacak ya.
Kızım ben senden bir saniye, bir saniye ayrı kalamıyorum, bir saniye.
Tamam sus diyorum. Sus, sus. Duyacaklar.
Duysunlar. Herkes duysun Zarife. Zarife sen benim olacaksın, benim karım olacaksın. Herkes duysun. Duydunuz mu lan? Zarife! Aa, Zarife.
Lan,
Zarife.
lan sus diyorum. Sus. Bütün köyü başımıza toplayacaksın şimdi.
Gelsinler, toplansınlar. Herkes duysun seni sevdiğimi.
Hayret. Sen nasıl geldin buraya? Annen dedi ki sen böyle gecelerde dansözle gidermişsin.
Ya kızım bak onların hepsi eskide kaldı diyorum sana. Hepsi eskide kaldı. Şu an bir tek sen varsın hayatım. Hadi söyle artık. Lütfen söyle.
Söyleyemem ki. Söylersem vazgeçerim.
Söyle Zarife, buna çok ihtiyacım var.
Seni öyle çok seviyorum ki Savaş.
Tutma içindekileri söyle.
Sana nasıl karşı koyacağım ben? Yüreğimi susturup da aklıma nasıl yol vereceğim?
Susturmaya çalışma. Duyuyorum sesini.
Seni seviyorum.
Ne oluyor lan? <laughs> Ne biçim inek bu böyle ya?
Ya, sesi de bir garip değil mi? Kimin hayvanı bu acaba?
Kızım bak, bak şu hayvana bak.
Bir inek olmadığın kaldıydı. Ne işin var burada alçak namussuz?
Eminem, kıymalı pidem, affedici meleğim. Ben şeyi şey edemedim.
Sen dansözlerle fingirdeşmekten ineği bulamadın değil mi? Defol git buradan, gözüm görmesin seni.
Eminem maviş gözüm öyle değil mi? Alkol bütün kötülüklerin anasıymış resmen.
Sen de o kötülerin çocuğusun Osman. Ablam bugün evlenmeseydi ben seni yapacağımı biliyordum ama neyse.
Ha, Emine, evlilik davetiyemiz geliveriyor.
Hayat sevince güzel, sevmek ömre bedel. Aşk kapıyı çalınca aklın başından gider.
Hey maşallah. Hey maşallah. Şunun güzelliğine bakın ya.
Ya Zari, kankitom çok güzel olmuşsun.
Maşallah. Allah özene bezene yaratmış benim torunumu.
Canım ablam.
Kız tamam hadi öyle çok şey etmeyin. Vallahi utanıyorum ya.
Şunu da bağlayıverem ha. Gel bakayım. Ya Asiye mi iniyor sandım merdivenlerden? Güzel kızım benim. Canımın içi. İlk göz ağrım benim. Sol yanım benim kıymetli. Sen baba ocağından ayrılıp ellere mi karışacaksın kızım? Kızım, yuvan bereketli. Sevdan ömürlük olsun kızım. Ama bak şunu aklından hiçbir zaman çıkartma. Bu kapı sana daima açık. Başın dara düştüğünde, için üşüdüğünde, canın yandığında bir nefeslik yoldayım kızım.
Affet beni babam. Affet beni. Affet.
Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun sana. Bana bu günleri de gösterdin.
Ya tamam ama artık ağlama. Nedimen olarak şu anda el atıyorum bu duruma. Tamam mı? Ağlamak yok, makyajın akacak, tamam mı? Şimdi son kez bir daha prova geçelim. Nikah kıyıldıktan sonra ne yapıyorsun? O çiçeği direkt ben hop bana atıyorsun. Bak şimdi şöyle olacak.
Evet.
Tabii ki de evet dedikten sonra hepimiz deli gibi kopacağız tabii. Alkış, kıyamet, yıkılacak ortalık. İmzalar atılacak ve sıra çiçek fırlatmaya gelecek. Sen arkana dönüp çiçeği bana doğru fırlatacaksın. Onca insanı geride bırakıp dünya için büyük, insanlık için de büyük o adımı atacağım ve... Ben yakaladım. Nasıl ya?
Ne oldu Zeynep?
Ya of ya, olamaz. Kendi hayalime yenildim. Asuman abla kaptı çiçeği.
Asman Hanım mı kaptı? Eğer Asman Hanım kaptıysa...
Gençlem gel sen böyle.
Vay be. Ne kadar güzel bir gelin olmuşsun. Biz cidden evleniyor muyuz şu an ya? Yani benim karım mı olacaksın? Her sabah güne seninle başlayacağım. Her uyandığımda karşımda seni göreceğim. Ben de şanslı bir adamım.
Ey tamam, şey etme öyle, utanıyorum ya.
Vallahi bunlara alışsan iyi edersin Zarife. Çünkü artık her gün böyle sözler duyacaksın benden.
Ay rüya gibi rüya.
Hayatı rüya yapan da, kabusa çeviren de işte böyle aşktır kızım.
Hoş geldin Savaş.
Hoş bulduk kaptan. Ee, ben şey için geldim. Zarife'yi alıp fotoğraf çektirmeye gidelim diyecektim.
Ya nikah fotoğrafı çektirmek kolay da. kırk sene sonra aynen o fotoğraftaki gibi gülebilmektir önemli olan. Bakın sonradan söylemedi demeyin, kafanızı kırarım ha.
Vallahi kaptan sana karşı boynum kıldan ince. Sen ne dersen kabul.
Allah Allah. Sen de ne meraklısın kafanı kırdırmaya. Kırarız değil mi baba?
Hadi oyalanmayın da geç kalmayın. Gidip gelin bir an önce.
Vallahi Emine ben senden daha sabırsızım. O zaman biz gidip fotoğraf çektirelim, oradan direkt nikah geçelim. Çünkü fazla vaktimiz yok.
E haydi, haydi selametle. Hadi kızım.
Tamam şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.